Tarikat-ı Aliye'nin Nakşibendilik yolunun özellikle en büyük düsturlarından bir tanesi aşk, cezbe yolunda seyr-i sülük yapıp yani Allah'a vasıl olma, yakın ilmini elde etme. Tarikatsız sade şeriat insanı zındıklığa götürür. Sade şeriatsız tarikat insanı yine zındıklığa götürür. Bizim yolumuz çift kanatlı bir yol. Yani bir kanadında şeriat, bir kanadında tarikat. Bizim yolumuzun bir kanadı zahiri beden, şeriat, iç kalp olayı da tarikat. Bizim yolumuzun manevi düsturu zahiri üzerine bina edilmiştir. Şeriata göre, iman esaslarına göre kendini düzenler. İtikat mezhebine göre Ebu Mansur Maturidi veya Ebu Musa el-Aşari itikadına göre itikadını düzenler. İtikatsız bir kişinin ne şeriatı olur, ne tarikatı olur, ne muhabbeti olur, ne de hakikati olur. İtikat üzerine bina edilmeyen bütün yollar çöplüğe benzer. İtikatı sağlam olmayan bir kişinin yapacağı bütün binaların temeli örümcek ağına benzer. Örümcek ağının nasıl ki binası bir rüzgarda yıkılır, devrilir, öyledir. O yüzden bizim temelimiz itikat, diğer bir ayağı da şeriat dediğimiz fıkıhtır. Şeriat dediğimiz hadistir. Şeriat dediğimiz sahabe-i kiram hayatını, şeriat dediğimiz Allah Resulü'nü çok sevme. Yani şeriatsız bir tarikat olmazsa olmaz düsturumuzdur. Bir insan şeriat dairesine girmeden, şeriatın temellerini kurmadan tarikatım diyen adam aşağıda kendisini sapıklık kapısını açmıştır. O yüzden İmam Rabbani Kaddesallahu sirruhu vecdler, zevkler, ilhamlar, bütün kerametler ve keşifleri şeriatın bir sünnetine değişmem diyor. Şeriatın. O yüzden tasavvuf, tasavvuf zahirde şeriatın bütün düsturlarını yaşayıp, batında ise bütün inanç esaslarını zevkle, şevkle, muhabbetle, aşk ile yaşamak ve onu hal üzerine bina etmektir. İslam esası kurulmadan, iman düsturu yapılmadan bir kişinin ne tarikatı ne yolu olur. Demek ki yolumuz nedir abi? Yolumuz bir elinde Kur'an, bir elinde sünnet. Allah şöyle buyuruyor: Resulullah, Resul-i Kibriya Efendimiz şöyle buyuruyor. Yani Kur'an-ı Hakim şöyle buyuruyor, sünnet şöyle diyor. Yani sünnete muhalif hiçbir halimiz olamaz. O yüzden yolumuzun esası sünnet üzerine bina edilmiş, azimetlere tutunarak yol gidilmiştir. Sünnet üzerine bina edilmiş, azimetlere tutunarak bina yol alınmıştır. Yolumuzun içerisinde ruhsatlardan kaçma, bakın fetvadan dair kaçma. Şöyle hesaplayayım ben size söyleyeyim. Biz Şafii mezhebindeki bir insan elinden kan akıyor. Hanefi mezhebine göre kan, bir damla kan yayılıyorsa o kişi abdestini yenilemek zorunda. Şafii mezhebindeki insan bir papuç dolusu kadar kan aksa sonra yenilemek zorunda. Fetva böyle diyor. Azimet ise bu fetva ruhsat demektir. Tarikat-ı aliyede ruhsat ve bidatlardan sakınıp kaçınmak lazım diyor. Bidat denenler sonradan çıkmış, peygamberden sonra oluşan, insanların kendi meşrebine göre kurdukları yol demek. Bu yolların her biri Allah'tan ayıran yollardır. Tarikatın içindeki bu dediğimiz azimet, az önce kan elinden bir damla aktı, Şafii'ye göre fetvadır ama takva değildir. Tarikatın esası da azimetler üzerine bina edilmiştir. Hanefi olan bir kardeşimiz Şafii mezhebini taklit edip Hanefi'ye göre eşine veya namahrem olan birine el değdiği zaman ona göre abdest kırılmaz. Şafii'ye göre ise abdest kırılır düsturuyla bu fetvadır, bu ruhsattır ama takva değildir. Takva azimet demektir. Azimetler üzerine bina edilmiştir. Bu azimetler üzerinde bina edilme yolumuz nazar ber kadem. Yolda ilk bakış senin kendi nefsin içindir. Yolda ilk bakış senin nefsin içindir diyor. Hazreti Ali'ye soruyorlar. Enezratu uleleke. İlk bakış senin için, sonraki bakış nefsin içindir. Tarikat-ı Aliye'de maksat şeriatın temelinde oluşabilecek fitnelerden uzaklaşacak, temelde kalbe inecek şeytanın oklarını muhafaza etmek. O oktan sakınmak. Şeriata göre zina haram ama tarikata göre zinaya giden yol haram. Gözün bakışı haram. Bir mürit bu yola girdikten sonra ilk hedefi artık gönlüne akabilecek, kulağından, gözünden, dilinden akabilecek hastalıklara çare bulması lazım.
Gözü bir insanın kötü şeylere bakıyorsa o insanın tarikatı ve azimeti olmaz. O insan şeriatı daha oturmamış bir insan demektir. Şeriatı oturmayan bir insanın tarikatı olmaz. Bu insan azimete tutunmadığı için bir sonraki köprünün başında dönemeçte köprüyü dönemeyecektir, aşağıya uçacaktır. Şeytanın yuvasına doğru uçacaktır. Çünkü gül yabani sesleri her taraftan geliyor diyor büyükler. Gül yabani ne demektir? Gül yabani şeytan her taraftan küffe yapmış, lüme yapmış her tarafa. Bizi yakalayıp kuşatmak istiyor. Biz de şeytanın ve nefsin yollarını tıkamak istiyoruz. Maksadımız ne? Maksadımız kalbin karşısında dünya, nefsin karşısında ruh savaşına bir çare bulmak. Bu azimet olayı tarikatta o kadar öyle önemlidir ki, yani biz gözümüzün önündeki ayak ucuna bakmadan yürümeyi beceremiyorsak tarikatımız olmaz. Sefer der vatan. Yani bir kişi kötü arkadaşı, kötü çevreyi, kötü toplumu terk edemiyorsa o kişinin ne şeriatı ne tarikatı oluşur. Yani sefer der vatan Allah rızası için cihat etmesi lazım. Kötülükten uzaklaşmak bir nevi cihattır. Asıl cihat bu zamanda kötülükten uzaklaşan arkadaştan, kötülükten uzaklaşıp kötü arkadaşı terk etmektir. İşte yolumuzun ikinci düsturu sefer der vatan. Ey kardeşim, kötü arkadaş seni namazsızlığa götürüyor. Kötü muhabbete götürüyor. Kötü işe götürüyor. Yani senin kötü bir arkadaşın olamaz. Namaz kılmayan bir arkadaşın olamaz. Namaz kılmayan bir insanla muhabbetin olamaz. Namaz kılmayan, kahveye takılan bir arkadaşın senin olamaz. Sefer der vatan, dur ben kahveye gideyim, şu arkadaşım var ziyaret edeyim. Bakın şurayı iyi dinleyin. Tarikat yoluna Sofi bir giriyor. Sofi bir girdikten sonra dur diyor şu kahveye gideyim, şu arkadaşımı çağırayım. Arkadaşı diyor ki gel kahveye otur, biraz bize takıl, bize senin yola takılırız. Bir takıldığında ikincisi artık Allah muhafaza şeytanın kucağına oturmuş demektir. Ne demek istiyorlar? Sefer der vatan, Allah için gönlünden geçen gönül dünyasına yolculuk. Bu da kişi sevdiğiyle beraberdir. Seversen katlanırsın. Seversen matlubun hasıl olur. Seversen talibi Talebin çabuk sana maksut olur. Sevmeyene yol gerekmez. Bizim maksadımız sevgiye doğru bir yolculuk, aşka doğru bir yolculuk. Bu aşk ve cezbe yolculuğunda başı Allah'ın emirleri olan şeriatı oturtmak. Şeriat şu masanın ayağı gibidir. Bizim maksadımız da nefsi kırmak, mecazi aşktan hakiki aşka, matluba yol gitmektir. Mecazi aşkı kırmak için de kişi zorlayarak, kafasına vura vura yol gitmesi lazım. O yüzden kişi sofi meclisini aşk ve cezbeyle takip etmesi lazım. Üçüncü yol, hal der encümen, halk içinde hakla beraber. Halkın içine çıkıyor. Kişi öncelikle Allah'ın emrettiği işi yapıp sonra halkın içine çıkmak. Halkın içine çıktığı zaman da gönlünde hak, hakla beraber olmak. Evet, halkın içine konuşuyorsun, dünyalık işini yapıyorsun ama gönlünde Allah var, Allah'ın sevgisi var. Bu düsturlar bizim temel kaidelerimizdir. Muhabbet, aşka, cezbeye, sülüye doğru adım atılan ilk adımdır. Muhabbet bir kişide oluşuyorsa Allah seni seviyor demektir. Feskuruni ezkurkum veşkuruni ve la tekfurun. Allah bizi sevdiği için biz buradayız. Ella yagfirullahu lekum ela tuhibbune. Allah'ın sizi sevmesini istemez misiniz? Allah'ın size doğru seviyorum seni lebeyke kulum demesini istemez misiniz? Allah'ın sevmesi demek, burada bir sofi muhabbet oluşuyorsa, bu kapılara geliyorsa Allah irade etti, diledi ki biz buradayız. Allah gönlüne hitap etti, kalbine hitap etti, kalbine indirdi ki Mehmet git bu sohbete. Bütün gün nefsi dedi ki Mehmet gitme, Mehmet gitme, gitme. Ama Allah Mehmet git dedi, ilham etti ve ayakların yürüdü, aşka doğru geldin. İşte aşkın ilk adımı gitmek, talep etmek, gelmek. O aşkın ilk adımında da Allah seviyor demektir. Adamın bir tanesi diyor ki ben diyor şu kadar zikrettim, acaba zikrettiğim halde Allah beni hiç anmıyor. Ben bu kadar ibadet ettim, hani hiçbir eser görmüyorum. Terk ediyor. Vesvese gelmiş kendisine, terk ediyor. O anda geceleyin Hızır Aleyhisselam'ı rüyasına görüyor. Birisi ona söylüyor işte Hızır Aleyhisselam Allah dostu, fark etmez. Diyor ki niçin terk ettin ibadetleri veya muhabbet meclisine gitmeyi? Diyor ki ben o kadar yaptım, bir şey olmadı.
Sen bir sefer Allah diyorsun, Allah bir sefer ya Mehmet diyor. Sen bir sefer Allah diyorsun, Allah da lebeyk kulum diyor. Allah lebeyk demese sen gelebilir misin? Allah seni anmasa sen onu anabilir misin? O yüzden seveceksin ki sevilesin. Matlubu talep edeceksin ki matlubun hasıl olsun.